Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere paramedik e, yani ilk ve acil yardım teknikeri bölümünden bahsedeceğim. Paramedik nedir? Ne iş yapar? Çalışma şartları nedir? Ortamı nasıldır? Atama puanları, atama puanları nasıldır? Maaşları nedir? Önü açık bir meslek midir? Bunlardan bahsedeceğim. Ee, yine arkadaşlar kendim de yüz on ikide A T T olarak çalışıyorum. iki bin on dokuz yılında seksen sekiz buçuk puan alarak e, atanmıştım. E, şimdi başlayalım. Paramedik öncelikle nedir, ne iş yapar? Paramediklerin görevi hastane öncesi hasta veya yaralının durumunu değerlendirmek, hasta veya yaralının durumuna göre olay yerinde uygun tedaviye başlamak, yani oksijen tedavisi, pansuman, entübasyon ve benzeri, komuta kontrol merkezi ile irtibata geçip hasta veya yaralının durumuna göre uygun hastaneleri değerlendirdikten sonra yine seyir halinde tedaviye dedem devam ederek hastayı hastanenin acil servisine veya uygun biriminin ekibine yapılan uygulamalar ile teslim etmek. Paramedikler doktorlar dışında her ülkede farklı olmak üzere çeşitli narkotik ve sedatif ilaçları kullanma yetkisine sahip tek onaylı kişilerdir. Peki paramedik nasıl olunur? Evet arkadaşlar, paramedik olmak için üniversitelerin iki yıllık ilk ve acil yardım bölümlerinden mezun olmanız gerekiyor. Ben acil tıp teknisyeni mezunuyum fakat e, bu bölüm kapandı. Şu anda paramedik var, yani ilk ve acil yardım teknikerliği bölümü var. Mezuniyet, e, mezuniyetin yanı sıra atanmak için yine e, K P S S ön lisans puanından e, yeterli bir puan almanız gerekiyor. E, ayrıca okul için eskiden boy şartı vardı bir altmış er, e, kadınlarda, erkeklerde bir altmış beş olmak üzere, fakat bu kaldırılmış. E, onun haricinde birinci yılı, yani üniversitenin birinci yılını bitir, bitirmeden ya da ikiye geçmeden önce B sınıfı ehliyete sahip olma şartı aranmaktadır. Ee, yani bu bütün üniversitelerde var mı bilmiyorum ama bizim benim okuduğum üniversitede e, vardı. Ben ayrıca paramedik okudum e, ama daha bitmedi. Yani okuyorum daha doğrusu. Bitmek üzere diyebilirim. E, yani benim okuduğum üniversitede bu şart vardı ama her üniversitede var mı bilmiyorum. Yine e, başvuru yapacağınız üniversiteye arayıp sorabilirsiniz. Onun haricinde paramediklerin görev, yetki ve sorumlulukları nelerdir? İntravenöz girişim yapmak, hastaneye ulaşıncaya kadar kabul edilen acil ilaçları ve sıvıları kullanmak, oksijen uygulaması yapmak, endotrakeal entübasyon uygulaması yapmak, kardiyopulmoner resüsitasyon ve defibrilasyon yapmak, travma stabilizasyonu yaparak hastanın nakle hazır hale gelmesini sağlamak, uygun taşıma tekniklerini bilmek ve uygulamak, monitorizasyon ve defibrilasyon uygulamak, kırık, çıkık ve burkulmalarda stabilizasyonu sağlamak, yara kapatma ve basit kanama kontrolü yapmak, ayrıca doğum durumunda doğum eylemine yardımcı olmak ile yetkililerdir.
Peki bu bölümü okumak zor mu arkadaşlar? Yani arkadaşlar açıkçası genel olarak ben e, bu bölümün zor olduğunu düşünmüyorum okumasının, ama bazı üniversitelerdeki bazı hocalarımız ekstra ekstra zorluyor diyebilirim ama genel olarak kolay bir bölüm. Ee, çalışma saatleri ortamı nasıl diye soracak olursanız yirmi dört saatlik nöbet usulü çalışıyoruz. İstasyondaki personel sayısına göre altı ila e, ayda altı ila on iki nöbet tutuluyor. Yani bu da demek oluyor ki arkadaşlar ortalama sekiz nöbet tuttuğumuz zaman ayın yirmi iki günü boş oluyoruz. Bu da benim bu meslekte en sevdiğim kısımlardan bir tanesi. E, altı yedi güne hatta sekiz güne kadar e, ay içerisinde boşluklarınız olabiliyor. Bu da demek olabiliyor ki yani bu da demek olabiliyor ki bol bol gezebiliyoruz. Ee, arkadaşlar ben yaklaşık üç dört yılda özel hastanelerde çalıştım. Daha doğrusu özel hastanede çalıştım. Ee, benim en büyük sıkıntım izindi. Yani e, izin alamıyordum. Yani bırakın haftada, bazen ayda hiç izin kullanmadığım bile oluyordu. E, bu yüzden böyle arkadaşlarım e, kampa giderken, tatile giderken, gezerken, eğlenirken ben genelde çalışmak zorunda kalıyordum. E, o yüzden arkadaşlar sizlere tavsiyem, dişinizi sıkın, atanmaya bakın. Hem maaş hem de çalışma olarak özelde çalışmanızı tavsiye etmem. E, kendi çevremde de özelde çalışıp da memnun, memnun olan arkadaşım yok. Yani ben hiç denk gelmedim açıkçası. Kendim de özelde çalıştım. E, yani çoğu şart e, memuriyetle, yani paramedik olarak, yani birçok sağ, şey ön lisans bölümündeki e, sağlık bölümlerinde hepsinde neredeyse e, devlet yani memuriyet daha iyi oluyor. O yüzden e, size kesinlikle sıkı bir şekilde ders çalışıp atanmanızı tavsiye ederim. Şimdi gelelim D G S sınavı ile geçilebilecek bölümlere. Ee, arkadaşlar bu hemşirelik var, acil yardım ve afet yönetimi var, sağlık yönetimi, sosyal hizmet var. Şimdi şöyle, e, o siz mesela ben A T T'yim fakat ön lisans bitirdiğim zaman benim maaşım paramedikte aynı oluyor. Lisans bitirirsem paramedikten fazla oluyor. Yine aynı şekilde paramedik de lisans bitirdiği zaman mesela hemşirelik kazanamadınız diyelim. Hemşirelik biraz sayısaldan aldığı için biraz zor olabiliyor. Fakat yine hemşirelik e, yani garanti almanız, atanmayı garanti almanız açısından hemşirelik de bitirebilirseniz sizin için daha iyi olur. Paramedikten atanamasanız bile hemşirelikten atanabilirsiniz. Fakat e, bunun atandığınız takdirde kesinlikle bu bölümlerden birini okuyup yani lisansı tamamlamanızı tavsiye ederim. Çünkü maaşınız e, artıyor. Yani e, lisans okuduğunuzda normal bir paramediğe göre daha fazla maaş alıyorsunuz. Ee, onun haricinde e, Yani başka hangi konuya değineyim? E, atamalar konusuna değineyim sizin için arkadaşlar. Şimdi Sağlık Bakanlığı son e, on bin personel alımında ilk ve acil yardım bölümü sonuçlarına göre e, taban puan seksen yedi virgül dört yüz otuz altı ile kapattı. En yüksek puan da doksan altı virgül dört yüz doksan sekiz şeklinde puanlar oluştu. E, toplamda iki bin yirmi, iki bin yirmi K P S S puanı ile üç atama yapılmış. Ee, ilk alım bin, ikinci alım bin yüz doksan dört, üçüncü alım ise beş yüz doksan altı kişi alınmış. Yani toplamda iki bin yedi yüz doksan kişilik, e, atamada, iki bin yedi yüz doksan kişilik atamada puanlar seksen yedilere kadar düşmüş. Peki iki bin yirmi iki K P S S puanıyla neler olur? Ee, şimdi arkadaşlar istasyonlar açılmaya devam ediyor ve yaklaşık da on dört tane şehir hastanesi açılıyor. Bunlardan Ankara'da olan Etlik Şehir Hastanesi açıldı. İçinde bu hastanenin sekiz ayrı hastane bulunuyor. Yine Kütahya, Gaziantep, Kocaeli, İzmir, Aydın, Samsun, Trabzon, Antalya, Ordu, Denizli, e, Sakarya, Şanlıurfa, Diyarbakır gibi büyük hastaneler açılıyor ve bunların acil servislerinde paramediklerle değerlendiriliyor. Şimdi eskiden bu paramedik P D C dediğimiz bir olay vardı. Personel dağıtım cetveli. Bunlar e, ambulansla değişti. Paramedik sayısı arttırıldı. A T T sayısı azaltıldı. Yine hastanelerde de acil servislerde paramedik sayıları arttırıldı. Bu yüzden e, ben e, özellikle bir ayrıca bir de seçim olduğu için e, bunların daha da e, alımların daha da iyi olacağını düşünüyorum. Şimdi bu seçim peki e, neden önemli? Ben hep mesela yorumlarımda seçim diyorum. E, seçim şu yüzden önemli. Hükümet e, yani iktidarda kalmak için e, birçok yani sektörde atılımlar yapmak zorunda. Çünkü e, oy alması gerekiyor tekrar ki iktidarda kalabilsin. E, bunun için de özellikle paramedik gibi e, kitlesi büyük bölümler e, Twitter'da zaten kendini gösterdiği için e, hükümet ciddiye alıp yani bu tarz bölümlere alımları fazla fazla yapmaya özen gösteriyor ki diğer bölümlerde de azımsanmayacak şekilde alımlar artıyor. Yani benim analizim bu şekilde. E, Ben alımların kesinlikle bu seçim döneminde artacağını düşünüyorum. Peki puanlar e, kaça düşer diye soracak olursanız benim düşüncem tabii ki bu kesin değildir. seksen dört seksen beş. Yani bunu da ben seçimden dolayı söylüyorum. E, seçim haricinde paramediklerin bundan sonra puanlarının seksen yediden aşağıya düşmesini e, imkansız gibi görüyorum açıkçası. Çünkü rekabet çok, mezun çok, e, sürekli katlanarak devam eden bir mezun sayısı var. E, onun için seçim haricinde seksen yediden aşağı pek düşeceğini düşünmüyorum. Şu an seçimden dolayı güzel alımlar olacağını düşündüğüm için Böyle bir sınır çizdim. Yani seksen beş seksen dört civarında. O şekilde. Ee, evet, peki paramedikler ne kadar maaş alır? Ee, bunu da arkadaşlar kendim bu sektörün içinde olduğum için hani çevremdeki arkadaşlarımdan da hani, e, maaşlarını derleyerek sizlere, e, bunları aktaracağım. E, öncelikle kendim yine ön lisans mezunuyum. Paramedikle aynı maaş alıyorum. Öncelikle kendimden mesela başlayabilirim. E, benim mesela bu ay on iki bin altı yüz civarı normal yatan, e, yemek parası dahil olmak üzere. Yemek parası da bize altı yüz yedi yüz lira civarında yatıyor. E, on iki bin altı yüz lira bir yemek parası, üç bin sekiz yüz lira da bir mesai yatıyor. E, sanırım yaklaşık, e, seksen doksan saat civarı bir mesaim vardı. üç bin sekiz yüz mesai yatıyor. Toplamda on altı buçuk, e, on altı bin beş yüz lira civarında bir para ben almışım. Yine başka bir arkadaşım, e, ben de sözleşmeliyim bu paraları aldığımda. Yine başka bir sözleşmeli, e, arkadaşım on iki bin dokuz yüz maaşı, yani yemek dahil, iki bin beş yüz mesaisi, toplamda on beş buçuk, e, o almış. Yine, e, başka bir arkadaşımın mesaisi yok, on iki bin altı yüz civarı bir para almış. E, ve kadrolu, e, ve ço-, iki çocuğu olan bir abimi sordum. E, onun da toplamda, e, bu maaşı on dört bin üç yüz, fakat mesaisi bin sekiz yüz, toplamda o da on altı bin civarında bir, e, maaş almış. Yine bir abim var, rekor bu abim de. E, bu abim ama, e, üstüne lisans tamamlamış. on dört bin yedi yüz normal yatan maaşı var. Üstüne de dört bin sekiz yüz mesai almış. on dokuz bin beş yüz de rekor bu abimizde. on bir bin sekiz yüz doksan bir artı, e, mesai olarak da bin dört yüz otuz üç. Toplamda on üç bin üç yüz yirmi dörtte devlet hastanesinde çalışan bir paramedik arkadaşımın, e, aldığı maaş. E, arkadaşlar maaşlar bu şekilde. Atama olarak peki devlet hastanesi mi, şehir hastanesi mi, üniversite hastanesi mi, e, yoksa istasyonlar mı diye soracak olursanız arkadaşlar benim kendim, e, daha çok istasyon tercih etmiştim. Yani ilk tercihlerimin hepsi istasyondu. İstasyonlar bana göre hem kendi mesleğimizi daha çok hissettiriyor ve, e, ben de mesleğimizi seviyorum açıkçası. Heyecan dolu bir meslek. E, merak uyandıran bir meslek. Yani bilmiyorum, ben yaparken, e, zevk aldığım bir meslek. E, ayrıca bence hastanelerden daha rahat olduğunu düşünüyorum. Hani, e, yani vaka çıkmadığı takdirde hani, e, oturabiliyorsunuz yani, ama mesela hastanelere daha çok aktif, daha aktif çalışmak zorunda kalıyorsunuz. E, geceleri ayrı bir problem hastaneler. İşte dört saat bir grup uyuyor, dört saat bir grup uyuyor, uyuyor falan vesaire. O dinlenme saatleri biraz daha sıkı, e, hastanelerde. Yani benim tercihim istasyondan yana olur. O biraz, ama ortam açısından bakacak olursak, e, tabii ki hastanenin arkadaş ortamınız daha iyi olabilir hastanelerde. E, yani dediğim gibi artılar eksiler o kendi, e, zevkinize göre, kendi isteğinize göre değişebilecek bir şey.
Peki paramedik okunur mu? Ee, okumayı düşünen arkadaşlar için önü açık mı? Ee, arkadaşlar bölüm çok güzel. Ee, çalışma saatleri, maaşları, yani bunlar açısından çok güzel bir bölüm. Ben gerçekten çok seviyorum mesleğimi. E, fakat rekabet çok fazla. Mezun çok fazla. Yani alımların da giderek yani ben azalacağını düşünüyorum. Çünkü mesela bir bölgeye ne kadar fazla istasyon açılabilir ki? Yani mesela diyelim benim bulunduğum köye şu an açılmış, yani bundan üç sene beş sene önce. E, buraya daha fazla bir istasyon açılamaz. Yani gün geçtikçe bunların tabii ki e, alımlar azalacak. E, seçim olduğu için sadece şu anda ben biraz daha iyi olacağını düşünüyorum. Fakat ilerleyen yıllarda yine puanlar seksen yedi seksen sekiz üzerinde kalacağını düşünüyorum. Yani bu yüzden e, eğer bu bölümde e, özelde çalışmayı istemiyorsa, yani atanmak istiyorsa arkadaşımız e, seksen sekiz üzeri bir puan almayı hedefleyebilir. Eğer özelde çalışmayı düşünüyorsa da, yani atanamadı, atanacak puanı alamadı, e, turizmin olduğu bölgelerde e, yani sanırım maaşlar bir tık daha fazla olabiliyor ve daha keyifli bir e, yaşam olabiliyor. Ama tabii tam sezon çalışma e, her sezon, her turistik yerde olmayabiliyor. Tabii ona dikkat etmeniz gerekiyor. E, yani benim tavsiyem e, bu bölümü seçen arkadaşlar, yani bölümü seçen arkadaşlara üniversite birinci sınıftan K P S S çalışmaya başlamanızdır. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Yine aklınıza takılan paramedik mesleğiyle ilgili istediğiniz soruyu bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Yine paramedik olarak aldığınız netlerle ilgili, işte puanlarla ilgili veya atama sürecinde tercihlerle ilgili sizlere yardımcı olabilirim. Pardon arkadaşlar, şunu bir kapatayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi aklınıza takılan bir soru olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Sağlıcakla kalın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.